Dur bir dakika, şunu bırakıyorum.
Hoş gelmiş.
Bak şunu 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 bir bırakayım. Dur şunu bir bırakıyorum. Bekle dur, geldim. Bekle dur. Dur.
Alıştı yalıya alıştı.
Çatalı da çöpe attım, iyi mi? Dur alacağım onu.
Çok güzelsin, hoş geldin.
Video değil mi?
Evet. <laughs>
Çekimleri sahilde başladı ve tabii ki aldığımız bilgilerden de bildiğiniz üzere Seyran ve Ferit ayrı ayrı hayatlarda çekilecekler. Bunun için de bugünkü çekimde sadece Seyran vardı arkadaşlar. İşte sizler için yeni sezonun ilk görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.